Ve bu ne? Camdan uzak dur. Ne yapabilirsin ki? Buraya girelim. Arkadaşlar, ben oynadım, o yüzden speedrun gibi bir şey yok yok. 15 dakika. Merhaba arkadaşlar, bugün sizle ben bir giriş yapayım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Backrooms'a düştük. Tabi siz değil, ben düştüm. Ve ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. 12. seviyeye kadar geldim ama size de göstereceğim nasıl geçebilirsiniz, nasıl geçemezsiniz diye. Geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada sağda koşma tuşu var. Siz de ananı brr şibidi dop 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 yes. Koşuyorsunuz arkadaşlar. Buradan koşuyorsunuz. Bu okları takip edeceksiniz. Oklar güvenlidir. Okları kaybettim. Haşi. En baştan, en baştan. Oklar nerede? Oklar. Aha buradan. Bak, oklar buraya diyor. Aa, brr, şibidi dop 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 yes yes. Hadi bay bay. Ananı. Ya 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 ya. Run run run. Run away. Gidiyorlar mı? Aman boş ver, durmak yok. Buradan geçiyorsunuz. Okları takip edin. Oklar sizin can dostunuz gibi düşünün. İnşallah önüme bir anda Shrek çıkmaz. Shrek. Ha, burası. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Her videoyu kesmeyeceğim bu arada. Şimdi sen hile yaptın, bize göstermedin falan demeyin. Brr, şibidi dop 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 yes. Ananı. Brr, şibidi dop dop dop. Arkadaşlar, böyle geliyorsunuz, böyle geliyorsunuz, buradan giriyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz. Yanlış girmiş olabilir. Aa, burada. Buradan kaçıyorsunuz arkadaşlar. Kaçın. Yeah, geldik ikinci bölüm. Arkadaşlar, burada şansınıza bağlı. Anahtarı alıyorsunuz arkadaşlar. Kapılar deniyorsunuz. Şunu boş verin. Bu gereksiz bir şey. Burada sizin Sizin şansınıza bağlı. Böyle açıyorsunuz. Sizi teleportlarsa doğru. Teleportlamazsa yanlış. Şimdi ben hemen şuraya koşacağım. İnşallah burasıdır. Burasıdır. Burası mı? Bilmiyorum bu arada. Her zaman rastgele. Mesela bir kere burası oldu ya. Bir kere devamında belki en arkadaki değildir inşallah. İnşallah şudur. İnşallah şudur. En arkaya gitmek çok uzun sürecek çünkü. Arkada bir şey gördüm. Aha, burasıymış. Evet, oyunum dondu arkadaşlar. Ha, burada da okları takip edeceksiniz. Oklar ne olursa olsun can dostunuz, tamam mı? Böyle düşün. Böyle gideceksiniz. Buradan böyle. Burada canavar yok zaten. Rahat hareket edebilirsiniz. Böyle geleceksiniz diyor oyun. Böyle gideceksiniz. Okları kaybedeceksiniz. Oklar. Aa, bak böyle gelecekmişsiniz. Buradan bakın böyle geleceksiniz. Buradan böyle, buradan böyle, buradan şöyle gidin. Buraya. Burada da okları takip edin. Buradan diyor. Buradanmış demek ki. Böyle gel. Burada hiç canavar yok. İstediğiniz kadar gezin yani. Ama kaybolmanızı tavsiye etmem Backrooms'ta. 5 dakika olacak ve ben diğer bölüme geçiyorum. Wow. Tam 5. dakikada bir sonraki bölgedeyiz. 3 mü 4 mü? Arkadaşlar burada da okları. Ok yok. Aa, buradan. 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 Hızlı olun arkadaşlar. Burada canavar var ve çok korkunç. Korkuyorum ben de. Buradan böyle. Bu sesi duyarsanız arkanızda demektir. Koşun. Koşun arkadaşlar. Korkuyoruz aga.
Buradan da buraya geçiyor. Ah, ödüm kopmuştu. Hadi bakalım. Burası da akşam olunca tehlikeli sanki. Aynen öyleydi. Speedrun mı yapıyoruz be abi? 6,5 dakikada buraya. Neredeydi o? Şura. Şurası sanırım. Burası değil. Akşam olunca akşam oluyor mu lan burada? Ama denemek işte istemiyorum yani. Bu arada bu ses oyundan geliyor. Ha, YouTube modu açayım, dur lan. Burası kaldı, burası. Arkadaşlar iskeleti gördünüz ya, bu tarafa doğru. İskeletin baktığı tarafa doğru gidiyorsunuz. Ne nükleer mi abiciğim? Ne? Bu ya. İlk defa görüyorum. İşte çaprazınızda arkadaşlar. Şu çapraz. Sol üst çapraz. Başladığınızda tabii başka bir yerde spawn ederse benden değil. Şurası arkadaşlar. Sonraki bölüme geçiş. Ve Backrooms'a devam ki. Ha, burada hiç canavar yok arkadaşlar. Burada 3 saat dolaşsanız canavar olmaz. Diyebiliyorum, inşallah öyledir. Burayı direkt geçin ya. Burası huzur gibi bir yer işte. Huzurlanıyorsunuz. Huzur buluyorsunuz. <sighs> Hiç huzur almadım. Bu videoyu kısa yapacağım aga.
Heh, şuradan asansöre biniyorsunuz. Asansörden hayır gelmez arkadaşlar. Asansörü hiç sevmiyorum. Evet, şimdi geldik anamın nanesinin bacısının karısının esselasının okunduğu yere. Yok. Esselamızın okunduğu yere. Buradaki canavar arkadaşlar hızlı. Buradaki bilgisayarları hackliyorsunuz ama şurada kodlar çıkıyor. Onları almayı unutmayın. Herkes de farklı arkadaşlar. Her turda hatta. Ben niye böyle oynuyorum? Canavarımızı bulursak göstereceğiz ama bulmak da istemiyorum. Çünkü Essela diye okuyor işte Esselamız. Aslında okumuyor da. Evet arkadaşlar, canavarımız orada. Gördünüz. Birazdan yanına gideceğim. 9, 6, 5 tane al. Bayağı bir bilgisayar var. Ne 5 6'sı ya. Oraya mı gideceğiz illa canavarın olduğu yere ya. Korkuyorum agalar. Her like her abone et. Arkadaşlar oyunum. Ananı. Ah, normal insandan korktum. Hay bir şey. Ha böyle ben size söylemedim. Ama gereksiz de yani. Geliyor mu lan? Aha, burada da bir bilgisayar var. Bilgisayar niye bilgisayarmaz? Günün bilgisi. Gelmesin canavar. Tamam, koş. Kaç. Oyunum kasıyor.
Arkada. Kaç Allah'ını seviyorsan kaç. Çabuk ekle. Oo, bayağı büyük bir şifre. Ha, bir de bunun ters tarafı vardı değil mi? Aynen öyle. Ha siktir. Koş, kaç, kurtul. Bilgisayar yok aga. Bilgisayar çünkü saymadığı için yok. Burada yok. Anana uğradın.
Çabuk ekle. Hızlıca bilgisayarları bulmaya başladık lan. Tamam, ilk kısmı hazır. O kadar bilgisayar ekledik bir de. Arkadaşlar zaten burada yapacağım şey değil. Değil. Ben burayı Abi şitir dedi. Küfür etmedim abi. Abi şitir. Küfür etmiyorum ya. Gece ben yatabilirsem arkadaşlar abone oluyorsunuz. O yüzden tek bir yol var bunun. Alt F. Şinos. Şinos. Ne diyorsun lan?
Kimse bana dünyanın en beceriksiz oyuncususun diyemez. Aa, bir tane daha. Hacklen, hacklen. Çabuk. Son bir, hadi. Yes! Keşke dualarım kabul olsaydı. Oldu ki. Keşke başka bir şey olsaydı. Şimdi sakince ama sakince o bölgeye gitmeliyim. O bölge dediğimde başlangıç. Ay kaşındım ya. Çok stres olduk. Şerefsiz orada bekliyor bak ya. Gelme gel. Hadi geri dön. Abicim git ya. Gözükme bana. Bana gözükme. Hadi azıcık daha sola. Aynen. Hayır. Bak azıcık daha. Hadi sağa git bari. Sağa doğru. Sol. Sol hadi. Sol. Evet. Evet. Hayır. Bak güzel abicim. Koş. Yapabilirsin. 806 90 928 67. Niye bu kadar stres oldum ya? Lan yukarı çıkma, aşağı. Çabuk çabuk çabuk, arkamızdan canavar geliyor olabilir. Oh! İçim rahatladı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bay bay.